Tasavvuf, Hicri 1. asırda gelişen Hasan-i Basri zamanında başlamıştır. O, tabiinin yani ashab-ı ikramı görenlerin en büyük evliyalarından bir tanesidir. Hasan-ı Basri, tasavvuf tohumlarını o zaman oluşturmaya başlamıştır. Hasan-ı Basri'nin ismini Hazreti Ömer vermiştir. Hazreti Osman'ın sohbetlerinde bulunmuş ve Hasan-ı Basri 14 yaşındayken Hazreti Osman vefat etmiştir. Belirli bir süreden sonra Hazreti Ali'nin sohbetlerine katılmış ve ilmin kapısı olan Hazreti Ali'den zahiri ve batini ilimleri öğrenmiştir. Bu ilimleri öğrendikten sonra ilim deryasında yüksek makamlara gelmiş ve Hazreti Ali'den ilk tasavvuf icazetini alanların başında gelmiştir. Hasan-ı Basri, zühd, takva ve huşu konularını ele almış ve hayatını bu çerçevede yaşamıştır. O, emri bil maruf nehy anil münkeri hayat düsturu edinmiş ve Müslümanlara çok hizmeti olmuştur. Bu kişiliği sayesinde insanlar içinde en sevilenler arasına girmiştir. Biz Müslümanlar Hasan-ı Basri'nin şu sözünü çok iyi anlayıp idrak edebilmemiz gerekmektedir. Alimler zamanlarının ışık kaynağıdır. Her alim zamanının lambasıdır. İnsanlar alimler vasıtası ile aydınlanırlar. Sözüyle hakiki mürşidi kamilleri sevip onların lambalarında aydınlanmamız gerekmektedir. Rabbim Hasan-ı Basri Hazretlerine rahmet eylesin. Günümüzde yaşayan hakiki mürşidi kamilleri sevmeyi, onlarla beraber manevi feyzi yakalamayı nasip eylesin. Amin. Hasan-ı Basri'den günümüze yazısı 2. makale Ahmet Alkış.